Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Ne bir yetkili var, ne sesimizin ulaşabileceği bir yer var. Evler gitti, bahçeler gitti, yollar gitti. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Vay baba. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bizim evin önü nehir gibi gidiyor. Hasan abi çabuk gelin bu evinize bakın ya. Ya. Oo yanam oy. Su patladı, su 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 her taraf su doldu.